Hiç fark ettin mi? Bazen her şey yolunda giderken bir anda kendi kendine her şeyi bozuyorsun. Bir fırsat çıkıyor karşına ama içindeki bir ses fısıldıyor şöyle: Ya yapamazsan, ya rezil olursan ve sen geri adım atıyorsun. Belki aşkta, belki işte, belki de sadece kendinle olan savaşında. İşte o anda farkında bile olmadan en büyük düşmanın haline geliyorsun. Dış dünyada değil, kendi içinde. Ve bu sessiz ama en güçlü sabotaj şeklidir. Kendini sabote etmek. Kulağa tuhaf gelebilir ama çoğu zaman bizi geride tutan şey dış dünyadaki engeller değil, kendi içimizde yarattığımız görünmez duvarlardır. Bazı insanlar hayatta her fırsatı yakalıyor gibi görünebilir ama bazıları tam zirveye çıkacakken durur ya da geri adım atar. İşte bu öz sabotajın ta kendisidir. Filozof Epiktetos der ki, insanı rahatsız eden şey onların kendisi değil, o olaylara yüklediği anlamlardır. Yani çoğu zaman bizi durduran şey hayat değil, hayatı algılayış biçimimizdir. Peki öz sabotaj nedir? Öz sabotaj, kendini sabote etmek, kendi potansiyelini baltalamak, ertelemeni durdurmak, ilerlemeni durdurmak ve çoğu zaman farkında olmadan bunları yapmak demektir. Örneğin bir işe başlamak istersin ama sürekli ertelersin ya da ilişkinde her şey güzel giderken aniden uzaklaşır, kavga çıkarır ya da bahaneler bulursun. İşte bu öz sabotajın klasik tanımlarındandır. Psikolog Carl Jung der ki, bilinç altına inmezsen o senin kaderin olur. Yani farkında olmadığın davranış kalıpları bir süre sonra senin yaşamının kontrolünü eline geçirir. Kendini sabote etmek genellikle bilinçaltı düzeyde gerçekleşir. Yani farkında olmadan kendi kendine zarar verirsin. Çünkü bilinçaltın konfor alanını korumak ister. Bir çocuk sürekli eleştirilen bir evde büyüyorsa ileride başarısızlıktan değil, başarıdan korkar. Çünkü başarı daha fazla dikkat, daha fazla beklenti ve belki de yeniden eleştiri anlamına gelir. Bilinçaltı der ki risk alma çünkü canın yanabilir. Bu yüzden farkında olmadan kendi şansını baltalarsın. Kendine küçük oyunlar oynarsın, geciktirirsin, vazgeçersin, sonra da zaten olmazdı diyerek kendini rahatlatırsın. Tam da bu konuyla alakalı Nietzsche şöyle söyler. İnsanın en derin arzusu acıdan değil, anlamdan kaçmaktır. Bazen acı çekmekten değil, kendini anlamaktan korkarsın. Çünkü anlamak değişmeyi gerektirir.
Ve değişim her zaman bir tür kayıptır. Kendini sabote ettiğini anlamanın yolları vardır. Eğer bunlardan biri sende varsa dikkat et. Belki de sen de farkında olmadan kendi yoluna taş koyuyorsun. Sürekli erteliyorsan, kusursuzluk takıntın varsa, aşırı öz eleştiri yapıyorsan, başarı korkun varsa, sağlıklı ilişkileri bozma eğilimlerinde bulunuyorsan, yeterince iyi değilim düşüncesiyle yanıp tutuşuyorsan geçmiş olsun. Filozof Seneca der ki, zamanımız az değil, biz onu boşa harcıyoruz. Bazen hazır değilim dediğimiz şey aslında korkuyorum demektir. Ama korkularını fark ettiğin anda onların üzerindeki güç azalmaya başlar. Birçok öz sabotaj davranışının altında değersizlik hissi yatar. İçten içe ben buna layık değilim diye düşünürsün. Bu düşünce bilinçli değildir. Ama her davranışına yansır. Bir insan kendini değersiz hissettiğinde başarıyı ya da sevgiyi uzun süre taşıyamaz. Çünkü içinde o başarıya layık olmadığına dair birçok inanç vardır. Ve sonunda bilinçaltı o başarıyı sabote eder. Sokrates der ki, kendini tanı. Bu iki kelime tüm felsefenin özetidir. Çünkü kendini tanımayan insan kendi potansiyelini değil, korkularını yaşar. Kendine sor, gerçekten mutlu olmaktan korkuyor olabilir miyim? Bazen acıya o kadar alışırız ki mutluluk bile tehdit gibi gelir. Değişim farkındalıkla başlar. Kendini sabote ettiğini fark etmek bu döngüyü kırmanın ilk adımıdır. Bir davranışı değiştirmek istiyorsan önce onu görmen gerekir. Kendini gözlemlemen gerekiyor. Neleri sürekli erteliyorsun? Hangi durumdan kaçıyorsun? Kendini hangi bahanelerle avutuyorsun? Her sabote edici davranışın ardında bir duygu yatar. Korku, suçluluk, utanç, yetersizlik. Bu duygulara kızma, sadece onları tanı. Budist öğretmen der ki, farkındalık içimizdeki karanlığı ışığa çeviren enerjidir. Yani kendine dikkatle bakmak, kendini yargılamak değil, anlamaktır. Peki ne yapabilirim? Öncelikle fark et. Kendini sabote ettiğini fark etmeden hiçbir şeyi değiştiremezsin. Kabul et. Kendini suçlama. Bu sadece eski bir koruma mekanizmasıdır. Duygularını tanı. Ne hissettiğini yaz. Böylece davranışlarının kaynağını anlamaya başlarsın. Küçük adımlar at. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Küçük ilerlemeler büyük değişimler gerektirir. İç sesini değiştir. Zihninde duyduğun o eleştirel sesi fark et ve ona karşılık ver. Artık korkularımla yaşamıyorum.
Başarmayı hak ediyorum. Denemeye değerim. Stoacı filozof Marcus Aurelius der ki, zihninle konuştuğun her kelime karakterini şekillendirir. Yani iç sesini değiştirirsen hayatını da değiştirirsin. Kendini sabote eden biri genellikle kendine çok acımasızdır. Ama unutma, kendine şefkat göstermek zayıflık değil, iyileşmenin başlangıcıdır. Kendine şöyle demeyi dene. Evet, hata yaptım ama bu kötü biri olduğum anlamına gelmez. Bugün olmadı ama yarın daha iyisini yapabilirim. Bu tür iç diyaloglar bilinçaltını yeniden programlar. Filozof Aristoteles der ki, kendini sevmek ömür boyu sürecek bir aşkın başlangıcıdır. Bu yüzden önce kendini affetmeyi öğren, çünkü kendini affetmeden asla gelişemezsin. Kendini sabote etmenin panzehiri sorumluluk almak ve disiplinli olmaktır. Çünkü öz sabotaj kontrolü dışarıya vermektir. Disiplin ise artık direksiyon bende demektir. Her gün küçük bir şey yap. Yatağını topla, 5 dakikalık yürüyüşe çık, bir sayfa kitap oku. Bu küçük davranışlar zihninde ben başarabiliyorum inancını güçlendirir. Disiplin özgürlüğün en saf halidir. Çünkü seni kaostan kurtarır ve seni kendi potansiyeline yaklaştırır. Evet, bu ana kadar dinlediysen ve yürekten katıldıysan artık kendi tarafındasın. Unutma, kimse seni senin kadar incitemez. Ama aynı şekilde kimse seni senin kadar da iyileştiremez ve de tanıyamaz. Öz sabotajdan kurtulmak, özgürleşmek kendinle barışmanın bir yoludur. Çünkü sonunda kendi gücünü eline alırsın. Bugün kendine şu sözü ver. Artık korkularımın esiri olmayacağım. Artık başarımı sabote etmeyeceğim. Artık kendi tarafımdayım. Teşekkür ederim. Kendine inan. Çünkü bu hayat senin ve onu inşa edecek tek kişi de sensin. Eyvallah.